Herkese merhaba arkadaşlar. Birimiz Hepimiz modunda sizinle karşınızdayım.
Başlayalım.
Dün video çekecektim ama çok pingim vardı. Şu an pingim on beş, bayağı iyi. Ve Jax geldi. Yone aldık. Aslında üç kişi Yone aldı ve Riot Games bize Jax verdi. Çok saçma oldu ama neyse.
Sürpriz! Geri gel.
Bu arada tekim. Kimseyle pire değilim bu arada. Yanlış anlamayın. Ve gelirse atlayacağım, gelirse atlayacağım, gelirse atlayacağım. Atladım. E bizim adam ne yapıyor? Çok iyi. Öldü bu, öldü. Ah be, flash'ını attı. Kimsin lan sen, oraya al çok.
Savaşa hazırım.
Adamın adı biraz sıkıntı ama oyunu sıkıntı olmayacak gibi duruyor arkadaşlar. Ee, gelirse atlayacağım. Gelirse atlarım abi. Ben Jax'ım. Zaten bu arada oyunu aldık. Sen farmla. Ben kasarım kardeş.
Sıradaki.
Biz kasarız. Biz kasarız da bu adam niye tek? Lütfen A F K kalmayın diyecektim. iki. Bir dakika ya.
Tutmayın beni.
Geliyor. iki versus iki yapak. O adam niye öyle oldu? Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hayır, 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 ölme.
Takımından biri katledildi.
Nice. Kestik. Şuna vuracak. Hop, aldık onu. Şunu şöyle alalım.
Şimdi sıra ben.
Burayı şöyle. Şunu bir de şöyle yapalım. Geliyorum bot. Oraya bir ışından atacağım. Aa, ayakkabıyı alamıyoruz. Yöntem şeyden gelecek. Bir tane pink ward alalım. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Geliyorum. Dalarsan güzel olacak. Dur geriye çıkayım en iyisi. Geriye çıkayım, sıkıntı olacak. Onu da aldım. Bu adama ben farm vermeyeceğim ya. Benim kassam, ben kassam yok edeceğim çünkü. Kasarsam güzel olacak.
Savaşa hazır.
Aldım onu da. Onu o alsın, onu da alsın. Bunu da ben alayım. Şuraya bir pink ward bırakacağım. Zaten o bana vuramaz şu an. Üzerine atlasam yok ederim. Ah bir beni beklesen, eğini kullandın değil mi sen şimdi? Atlasam bir düz vuruş vursam da kârdır ya.
Oha. Öldüm. Öldüm ben. Ya vur ya. Hadi. Nice be. Öldü ama. Öldü. Ulti, ultiyi anlatayım. Ulti ne kadar çok varsa o kadar zırh ve büyü direnci veriyor bize. Bu O P bir yönümüz. Ayakkabı hala alamıyoruz. Ve bizim adam ikide iki attı. Bana asist gelmedi.
Savaşa hazırım.
Bir tane asisti şeyden aldım. Mid'den aldım. Asistimizi mid'den aldık ve mid bayağı ittiriyor ve Darkin'imiz. Adamımız fitliyor galiba. Bir dakika. Ben kendimi alta çekeyim. Yanında benim kim var lan? Ben o mid'e gideceğim gene ya. Nice. Öldürdü lan. Ben burada beklesem mesela. İttirse. Aa, iki kişi oldular. İki kişi oldular.
Sürpriz. Geri gel.
Lan gel. Abicim gel sen. Çok güzel olacak. Attım şeyi de.
Başlayalım.
Nice. Bir tane daha pot basın. Bu arada pot ürüne girdim. Daha hızlı canım ve manam da olsun diye. Ekstradan verdiği için o tek yani hız, büyütme verdim diyeyim size. Zaman karışımı diyeyim. Bu farmı alayım ben. Bu arada itemlerimiz mahvolmuş. Guinsoo üçlü yapacağım. Guinsoo'yu hemen almak istiyorum. Veya üçlü Guinsoo yaparım, daha mantıklı. Üçlüyü aldım mı daha çok vururum diye düşünüyorum. Bu arada yetişir mi yetişmez değil mi? Dodge'ladım onu. Çok iyi dodge'ladım arkadaşlar hem de. Bu arada bir dakika. Bir dakika bir dakika. Bir de gene uğrayacağım. Bizim Darkin'imizi çok şey yapıyorlar ya. Bu adam nerede? bir bir iki iki oynuyormuş. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. bin otuz beş gold'um var ama şu an harcamayacağım arkadaşlar. Ölme. Ölme. Nice be. Birini o aldı, birini ben aldım. Güzel. Za diyor. Kötü aslında da. Benim ışınlanım geldi. Bir base atacağım. Direkt ışınlanla buraya geleceğim. Aslında şuraya ittirsem daha worth. Hem X P alırım hem para alırım. Belki başka bir item bitiririm. Şunun gold'unu alsak Ya abicim gelsen de vursan. Yeminle belece kaçıyorsun ya. Bak ben vurdum. O base attı. Mesela yürüyecek o, ben daha yeni base atıyorum. Kıllılık ettik, mallık ettik de neyse. Sıkıntı yok. Vurma bana. Çok güzel. Şimdi base'imizi attık. Üçlü gidelim. Üçlüden ne alalım? üç yüz, üç yüz, altı yüz gold. Ayakkabımızı alamıyoruz. Daha şöyle yapalım. Mid gidiyor mesela. Kestim onu. Ee, adam beni kovalıyor ben, bence. Ben bir tane daha pot basıp solaya gideceğim. Ya böyle oynamak lazım. Normal oyunlarda da böyle oynuyorum ama şu an pingim bayağı az. on beş on altı çekiyorum yani. Normalde bunu yapmam. Yani ilk videom sanırım. Bayağı iyi oynuyorum ya şu an. Pingim yani video çekerken kasıyor. Gerçekten kasıyor. Normalde de ben böyle oynuyorum. Arkada aa pink ward varmış. Gidiyormuş gibi göstereyim kendimi. Tamam. Geldim geldim geldim. Şu an jungle'lık yapıyorum resmen şu an. Gir abi.
Tutmayın beni.
Siktir et onu. Ana. Hadi be. Neyse flash'ını aldım. Korkudan flash attı. Ben flash'ımı harcamadım. Aslında flashlayacaktım. Bekledim. Çünkü burada o yani flash'ımı atsam kötü olacak. Mesela adamlar şey al. Adamlar A D C al Ninja tabii.
Buraya kadar.
A P kasan var mı diye bakıyorum. Hepsi A D kası. Saçmalık yapıyorlar bence. Bir tanesi A P kassa biz ruh gömleği alabiliriz mesela. Bir tane saçma bir item dandik. Kötü oldu bizim için bu. Alamadım. Ben alsaydım daha iyi olabilirdi. Darkin on iki levelsin ama hiçbir şey yapmıyoruz kardeş. Sadece levelim yüksek. Niye sur veriyorsunuz abi? Neden? Amaç ne? Anlamadım niye sur verdiklerini. Dövüyoruz.
Benim nickimden mi tanıdı acaba? Bu nickte Malphite videom var. O bayağı iyi şu an. yüz seksen kişi izlemiş. Keşke bunu da böyle bir üç yüz kişi izlese de önerilenlere çıksam. Önerilenlere çıkan videom Malphite videom ve Zyra videom yüzde üç çıkmış. Ya benim gibi oynayan YouTube camiasında yoktur diye tahmin ediyorum ya. Ama videom öne çıkmıyor. Bak mesela çok kişi var. Vuruyor. Bak burada flash atmasam adam beni kesecek. Yani aradaki mesafeyi kapattım mesela arkadaşlar burada. Ben burayı alacağım. Base atacağım şimdi. Bir tane pot basayım. Pota niye bastım diye aslında şunu da alsam daha büyük olacak. Pota niye bastım arkadaşlar? Burada e, canım hızlı dolsun. Base atarken canım hızlı, yani hızlı gelsin diye. Hızlı dolsun. Amaç burada hızlı doldurmak. Kiteleyelim bunları. Ya mesela bana biri gelmiyor. Yanlış yaptım ama siz yapmayın. Benim yaptığımı yapmayın. Ben kendime güvendiğim için. Ben düz vursa bile keserim. Aa, kesemeyeceğim. Lan manam yok. dokuz level on iki levelim. Ya yarım çe, yarım bir olsa bir manam olsa keserim. Totemim olsa mesela nereye atmışım ben totemimi? Totem atmamışım. Totemim yok çünkü. <laughs> Totemim yok. Ee, bir dakika şunu alalım. Bunu alak. Şunu alalım. Bu itemi hızlı bitirmek istiyorum. Kaçıyor. Kaçıyor. Kaçamazsın. Nereye kaçan? Kaçaman. Kaçaman. Kaçaman benden. Bu Jax'tan kaçaman. Kaçaman benden kardeş. Nereye kaçacaksın? Nereye? Nereye kaçan? Şu an farmımız yani e, L C S oyuncularına bakıyorum. Yani, yani yüksek YouTuber'lara bakıyorum. K F C'di, Literary'di. on on iki dakikada yetmiş farm yapıyor. Yapıyor yani, yalan yok. Ben bu dakikada on üçüncü dakikada ben yüz farmı geçiyorum normalde. E, Jax'a hakim olmadığım için yani oyun başında da bak bekliyor ya. Çalmak için bekliyor ya. sekiz sıfır gidiyor, hepsini çalmış bence. Oynamayı bilmiyor bu arkadaşımız. Ya o çalsın, sıkıntı yok. Ben dilenci değilim onun gibi.
Bakın sen, kule altı adam var. Korkak anca çalmaya girer. Ben direkt gireceğim şimdi. Bir tane potumuza basalım. Oha be kule. Neyse buraya atlıyoruz. Yani item olarak aldım. Guinsoo'yu alacağım. Üstün e, Death Dance alacaktım ama yani Death Dance alsam adamlar beni hiç kesemeyecek. Biraz yani işin eğlencesine kaçalım demek istedim. Yani onu da çal anasını satayım. Yani sen nasipse şey değilsin. dört yüz can vurmuyoruz. O kadar vurmuyoruz. dört yüz vuramıyoruz. Bizim adam onu keser ya. Keser yani ultiyi. Yani Jax'ı Kai'Sa kesemez ya. A P'leri olsa bir tane. Bak hepsi A D ya. Ya yanlış yapmışlar. Yani ben olsam A P kasarım. Gerçekten A P kasarım. Yanlış yapıyorlar. Kara hasat alırım. A P'yi gömerim. Ve Jax bana vuramaz. Ya istese de vuramaz çünkü A P büyü direnci kasması lazım. Adamın bana vurması için. E yeter lan, hepsini çalmayın. Bir şey olmaz, sıkıntı değil. Bir vuruştan bir şey olmaz. Burada bakın. Gelsin biraz. Mesela hata yaptım. Attım şeyi de. Oha ya. What the fuck? Oğlum o Q B'si ne vuruyor? Bir dakika ya. Bana normal vuruşu yüz, non normal vuruş yedi yüz otuz üç ne? Sen kimsin ya? Neyse oğlum bizim suru yok. Ne alaka? Neyse buraya da atlıyorum. <laughs> Hemen bitireceğim oyunu. Söz. Geldim de bizimkiler barona girdi. Ben doğarken biraz bekle. Beni mi bekliyorlar? Yok, beklemiyorlar. Aldık mı? Aldık, nice, tamam. Yani süre bitme, süre dolmadan başlatmayacaktım ama baronu göstereyim diye başlattım. Mantıklı olan da o, nasıl baron aldınız diyebilirdiniz. Göstermek istedim yani.
Allah'ım bana red kalmayacak değil mi? dokuz iki beş. Şöyle yaparsam alırım. Yani W Q yaparsam sen git lan öyle, ben sana kıl oldum. Ben sana kıl oldum kardeş. Sen iyi bir çocuk değilsin. Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor? Allah için ne yapıyorsun sen ya? Totem at lan.
Gel bakalım.
Şuradan git, şuradan. Şurada, şurada. Allah Allah. Adam cin oldu kaçtı lan.
Savaşa
Lan neredesin? Allah Allah. Adam buradan geldi. Ben de buradan sıkıştırdım. Kimdin lan sen? Oğlum adam karabasan çıktı. Lan kayboldu bir anda. Anlamadım. Ulti açıyoruz. Ulti açtık. Mahvolmuşu attım. Çok güzel. Oradan asist geldi. Video uzayacak. Uzuyor. Bitirmemiz lazım. Bitir. Bitir bitir bitir. Bir tane pot basalım. Manamız gelsin. Yani kuleye, inhibitöre W büyümüzü atabiliyoruz. Ya daha çok vuruyoruz. Ne yapıyorsun lan Vadi? Ee, peksimetimizle bilmeyen varsa peksimet size hız veriyor arkadaşlar. Arkadaşlarımızın çoğu bilmeyebilir. Bilmesine de gerek yok. Hadi be, hadi be. Of, çok vuruyorlar. dört bin gold'um varmış. Haberim yok. Benim hatam. Bak A P vuruyor, zırh vuruyor. Al şunu. dokuz yüz gold'umuz olunca şunu da sat. Neyse buraya da atlıyoruz. Şunu alalım. Can kazanırız. Arkadaşlar ejderi aldık ama benim aslında şey geldi ya. Oyala. Işından atacağım. Comeback yapabilirim aslında. Aa, comeback yapıyor. Bitti. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kısa bir e, videoyu kısa tutmak için yaptım bu hareketi. Eğer editlemesi de uzun sürecek. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi